Araştırmayı yapanlar üzerinden yani kaynaklar üzerinden bu araştırma e, yapıldı. Dolayısıyla e, sağ olsunlar birçok müzik yazarının etkisi oldu ve katkısı oldu bu işin içinde. E, onları da davet ettik. Geçen sefer de davet ettik. E, gelemeyenler oldu. Bu akşam onlar da davet edildi. Çünkü onların bize anlattıkları, kitaplarında bahsettikleri hikayelerden yola çıkarak hazırladık bu gösteriyi. E, onun için onlara da müteşekkirim. Yani aslında bütün sokak araştırmasını veya tarihsel araştırmasını ben yapmış değilim. Ama ben kaynakları bulup kaynaklarından e, doğrulayarak birkaç yerden. Çünkü bazı hikayeler uydurma da olabiliyor. E, biz uydurma bir hikaye koymak istemedik. Biz bizzat yaz, yaşanmış hikayeleri yazmak, e, anlatmak istedik.
Efendim sahne sonrası e, gömleğe gelecek olan taşlara hazır mısınız diye sormak istiyorum.
<laughs> Kim taş atacak?
E, transparan konusu özellikle erkek sanatçılarda çok fazla konuşuluyor.
Ama bak üstünde ceketi var.
Çok fazla da tartışılıyor. Sizin yorumunuz nedir?
Hiçbir yorumum yok buna. Herkes istediğini giymekte serbesttir. Hiç kimsenin de laf söylemeye de hakkı yoktur. Ha fikrini söyleyebilir, problem değil. Ama bu fikri söylerken ağzından çıkanlarına dikkat etmek zorunda herkes.
Çağla Hanım da buradaydı. Çocuklar da.
Gelmişler mi?
Evet biz gördük, karşıladık.
Aa, bir, bir yerden yetişmeye çalışıyorlardı. Ee, son haber alamadığım için ama şimdi çok mutlu ettin beni sağ ol.
Oyuna gittik mi? Yedi Koca Oyunmuş Çağla.
Yarın akşam iadeyi ziyaret yapacağım. Çocuklar çünkü yarın akşam ben de biliyorsunuz hafta sonları geliyorlar. Ben de yarın akşam çocukları alıp oraya gideceğim.
Zaman ayırabiliyor musunuz?
Sahneyi
Rusya, Türkiye sahneler. Çok yoğun bir tempodasınız bu son zamanlara baktığımız zaman.
Ee, son iki hafta. Doğru çok fazla bir seyahat oldu. Aslında ilk seyahati çocuklarla yaptım. Katar'a gittik. <laughs> Ondan sonra orada çünkü kuzenim var. Onun çocukları var. Bizim oğlanlar orada çok güzel vakit geçiriyorlar. Ee, sonra onları orada bırakıp e, Rusya'ya geçtim. Rusya'daki konserleri yaptım. Buraya geldim. Buradaki konserleri yaptım. Aslında iki haftadır çok iyi görüşemedik çocuklarla. Onun için bu hafta sonunu bomboş bıraktım. Yarından itibaren sadece çocuklarla olacağım.
bir yandan da filmi konuşmak istiyorum çok fazla. Aslında ilk görüntüleri biz gördük. Nasıl bir süreçti sizin için?
Çok güzel. <clears throat> Biket İlhan gibi bir ustayla, bir e, efsaneyle çalışmak gerçekten benim için de çok özel bir e, çalışma, deneyim. E, ilk önce onu söyleyeyim. E, bana teslim etmesi bir rolü o ayrıca bir onur kaynağı. Onun için çok teşekkür ediyorum ve orada olmaktan çok mutluyum. Ayrıca bir sürü arkadaşımla da çalışma imkanı oldu ki bunlardan bir tanesi Ayça, Ayça, e, Ay, Ayça. Ee, Ayça'yla e, daha önce bir tane de dizide konuk olduğum bir rol sırasında beraber çalışmıştık ama okul hayatımız beraber geçti neredeyse. Ee, aynı dönem okuduk.
Efendim e, makyaj bile aslında sizi yaşlandırmıyor desek ne dersiniz bunun için?
Nedir bunun sırrı?
Ee, her zaman söylediğim gibi bu aslında benim e, babamla annemden bana kalan bir miras. Aa, Çok benim böbürleneceğim bir durum yok burada. Ee, ne yalan söyleyeyim son yıllarda da yaşım ilerlediği için biraz daha dikkat ediyorum. Ee, biraz daha e, bakım kremleri ve serumlar <laughs> kullanmaya başladım mesela. Hiç böyle şeylerim yoktu benim. Ee, ama dediğim gibi bu biraz da genetik bir durum. Ee, onun için nur içinde yatsınlar. Onlardan bana kalan bir miras. Başka söyleyecek bir şey yok bu konuda.
Peki, peki bugün
Yaşlanmış halinize peki aynadan baktığınızda ne hissettiniz?
Hoşuma gidiyor.
İstiyor musunuz yaşlanmayı?
Yok, yaşlanmak istemiyorum. Ee, ama e, yaşlılık halimde fena değil <laughs> diye görüyorum. O hoşuma gidiyor. Moralim moralim düzeliyor. Yani eğer ileride e, öyle bir gözükeceksem de hiç fena değil. Okeyim yani.
efendim son olarak da dinleyenler arasından özellikle şarkılarınızı okuyacağınız bir kişi var mıdır?
Bugün dinleyenler için de mi?
Bugün evet.
Hayır yok. Bildiğim kadarıyla yok.
Peki.
İyi sahneler dileyelim o zaman.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür.
Çok.